Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size pofidik çok güzel hırkalarınızı süslemek için çeşitli süslemelerde kullanabileceğiniz güzel bir çiçek modeli yapacağım. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Önce sihirli halkayla başlayalım. Sihirli halkamızın içine sihirli halkamızı yaptık. Sıkıştıralım. Bu zincir olarak saymıyoruz arkadaşlar. Bu sihirli halkayı sabitlemek için. Şimdi 4 zincir çekelim. İkili trabzan. Sihirli halkanın içine 6 tane sihirli halkanın içine 6 tane ikili trabzan ama aralarında 2 tane zincir olacak. Bunu da sayarsak 1, 2, 3 oldu. 4 oldu. 5 ve sonuncusu. Aralarına 2 zincir yaptım. Tekrar 2 zincir yaparak şimdi ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. 6 tane delik elde ettik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi çiçeğimizin her bir yaprağını bu yaptığımız deliklerin içine yapacağız. Bu arada söylemeyi unuttum. Kullandığım ip Ören Bayan'ın koton amigurumi ipi. Tığım da 2 numara. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4. Çiçeğinizi çok büyük istiyorsanız bu zincir sayısını daha fazla çekin. Ben ortalama bir çiçek yapıyorum. 4 hatta 5 yapayım. Ona göre, çünkü zincir uzadıkça çiçeğin büyüklüğü de ona göre şekillenecek. Ben orta büyüklükte yapacağım. Aşırı büyük yapmayacağım. Ya da çok büyük, daha büyük olmasını istiyorsanız bunu uzatabilirsiniz. Alırken şunu uzun tutarsanız büyüyecektir. Çok sıkmadan ben şöyle ipi aldım. Yaptığım yuvadan tekrar ipi çıkarıyorum. Şöyle ama düzeltmeye çalışıyorum. Tekrar ipi aldım. 2, 3, iyice dolduruyoruz. Çünkü kabarık olacak. 4, 5. Tabii ki her aldığımda da şöyle bir düzeltme yapalım ki düzgün gelsin. 7, 7, 8, 9, 10. İpinizin kalınlığına ve inceliğine göre de doldurma sayılarınız, eğer kalınsa daha az doldurun, ince ise daha çok. Ben 12 bana iyi geldi şimdi. İpi aldım ve bu 12 tane dolamıştım tığıma. Hepsinin içinden birden geçiriyorum ve hemen bir zincir. Bakın bir zincir çekiyorum ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5 zincir çekmiştim. Aynı şekilde aynı yere ilmek kaydırmayla tutturdum. Evet, bakın çiçeğimizin bir kanadı oluştu. Şimdi tekrar 2, 3, 4, 5. İkinci yuvaya tekrar gösterdiğim gibi 12 defa doladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, parmağıma fazla dolamam gerekiyor. Çok gidiyor. 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 şöyle düzeltin bakın. Şimdi ipi aldım. Hepsini içinden geçirip bir zincir çektim. Hemen ardından sıkıştırmak için şurada çektiğim zincir kadar 3, 4, 5 çekip hemen dibine ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın 2 tane oldu. Evet, böyle her bir yuvanın içine aynı şekilde yapıyoruz. Evet, zaten 6 tane yuva yapmıştık. Her bir yuvanın içine bir yaprağını yaptık. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar dediğim gibi aynı yere ipi doluyoruz. Eğer çok kabarık olsun istiyorsanız 20 dolayın. İpiniz ince ise daha çok dolayın. Kalınsa daha az. Belki 10, 8-10 tane yetiyor. Büyük hırkalara yaparken daha büyük yapılıyor. Ben biraz daha küçük çalıştım. Evet, çiçeğimizin etrafı bitti. Hemen şöyle sıkıştıralım iki zincirli.
Şimdi orta tomurcuğunu yapalım. Beyazla yapacağım ben. Tomurcuğu yaparken de tekrar sihirli halka. Bu sefer aynı işlemi, yani şurada yaptığımız işlemi sihirli halkanın içine yapacağız. 3, 4, 5, yine 12 kere 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 kere doladım ve bir kere de çıkardım. İyice böyle sıkıştırmak için de zincirimi çektim. Şimdi sihirli halkamı kapattım. Bakın şöyle bir nohut gibi nohutçuk elde ettim. Şimdi bu ortadaki boşluk vardı ya. Şu boşluğa, tabi bu kenar iplerini biraz uzun tutun. İpleri arkaya alın. İpleri arkaya aldık. Şöyle bir bağlayalım arkadan. Hatta şunu da şöyle güzelce bağlayalım. Evet. Şöyle iplerimi de temizledim. Gördüğünüz gibi çok tatlı hırka süslemelerinizde, amigurumi oyuncakların tokalarında, elbiselerinde, istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz çok tatlı bir çiçek yaptım. Ayrıca bu fiyongun da videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.